Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi öncesi sevgili Fatih Doğan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl bir derbi bekliyorsunuz? İlk olarak onunla başlayalım.
Dolmabahçe birçok isimle birçok derbi gördü. Mithat Paşa, İnönü Stadı, Vodafone Arena ve şimdi de Tüpraş Park. Onlarca, yüzlerce, binlerce maç oynandı. Belki de yüzlerce derbi oynandı. Birçok takıma ev sahipliği yaptı. Aynı zamanda misafirlik de yaptırdı. Ancak bu derbi, Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi, Beşiktaş tarihi için, Beşiktaş'ın süreci için en kritik derbilerden biri haline aldı. Yani bu derbiyi normal şekilde açıklamak mümkün değil. Burada kitabın, hesabın, matematiğin bence çöpe gideceği bir derbi. Ne olacağını kimsenin bilmediği başka bir anafor. Ama bu Fenerbahçe yönelik değil. Beşiktaş'ın kendi iç kaosuna yönelik. Yani Beşiktaş taraftarı maç öncesi derbi bitene kadar, maç bitene kadar takımının sonuna kadar yanında olacaktır. Çünkü Türkiye'de derbiler, özellikle Beşiktaş-Fenerbahçe derbileri taraftarın sonucunu beklediği derbilerdir.
Peki Beşiktaş'taki iç karışıklık ve gelen istifalar sizce bu derbiye nasıl sirayet edecek?
Herkesin kafasında bir derbiyi kazanma duygusu var ama diğer taraftan da sonrası tufan olabilecek şartlar da var. Fenerbahçe bu maçı kazanırsa Beşiktaş tribünlerinin reaksiyonunu tahmin edebiliyorum. Geçmişte de taraftarın öfkesi de tepkisi de çok oldu. İkincisi, yönetim Hüseyin Yücel Başkan seçildi. Seçilmedi ama tüzük sayesinde o koltuğa oturdu ve şu anda o görev devam ediyor. Ama derbiyi kaybederse ben Beşiktaş'ın yönetimsel anlamda da iç siyasetinin karışacağını düşünüyorum. Derbi öncesi böyle kaos ortamı oluşturacak mesajlar vermek istemem. Ama olanı da göstermek zorundayız, durumundayız. Beşiktaş'taki kaos derbiye yansır. Özellikle derbi sonrası sonuç Beşiktaş'ı kaosu tetikleyebilir. Hem Hasan Arat'tan kalan, Sayın Hasan Arat'tan kalan eski yöneticilerin bir kısmı ile şu anda Hüseyin Yücel Başkan ve ekibinin arasındaki gerilimler derbi sonrasına kadar ertelendiğini düşünüyorum. Orada yeni bir çözülme, yeni bir gerilim hattı yaşanabilir ya da gerilen hatlar yeni bir depreme yol açabilir. Siz buna ister artçı deprem deyin, isterse ana deprem deyin ama Beşiktaş'taki deprem, Samet Aybaba'yla ayyuka çıkan deprem halen devam ediyor ve bu süreç Beşiktaş camiasını tedirgin ediyor.
Peki sizce derbide Beşiktaş'ın başında hangi teknik direktör olacak yoksa Serdar Topraktepe devam mı edecek?
Beşiktaş camiası Sergen Yalçın'a ısınmıştı. Sergen Yalçın'ın şimdiye kadarki vurgusu, söylemleri, Beşiktaş isterse gelirim, Beşiktaş çağırırsa Göreve hazırız, sorgulamayız söylemleri son açıklamalarıyla çöpe gitti. Kaosa girmek istemiyorum. Bu süreci yaşamak istemiyorum. Beşiktaş'ın bana ihtiyacı olsa da şu andaki pozisyonumu değerlendirmek istemiyorum diyerek Sayın Hüseyin Yücel'in teklifine ve yaklaşımına ya da camianın sesine kulaklarını tıkadı. O olsaydı daha farklı şeyler konuşabilirdik ama şu anda Serdar Topraktepe görevinin başında, en azından şu ana kadar takımın başında bir teknik direktör var. O da Serdar Topraktepe. İbrahim Üzülmez'in ismi geçiyor. Tamer Turan'ın ismi geçiyor. Ziya Doğan'ın ismini zikredenler var. Baktığımız zaman Beşiktaş'ta bu görevi talip olacak, bu görevi yapacak birçok isim var. Bunları da ortaya koyduğumuz zaman bence teknik direktör kim olursa olsun bu dakikadan sonra bu işi anlatmanın, ifade etmenin anlamı yok. Bugün Hatay maçında berabere bitse de Beşiktaş takımında görüle görülür bir toparlanma, bir hırs var. Yani şunu diyemiyorum. Evet, Fenerbahçe çok güçlü bir takım. Doğrudur. İyi bir hocası var. Motivasyonu çok yüksek. Beşiktaş kaotik bir yapıda. Erken bir gol bulsa belki Fenerbahçe tribünler çözülebilir. Tepkiler yoğunlaşabilir. Bunu da kabul ediyorum. Psikolojik şartlar da Beşiktaş'ın aleyhine. Fakat takım içinde de özellikle Van Bronckhorst'un gidişi, Hatay maçı öncesi atmosfere de baktığımız zaman sanki şöyle bir hissiyatım da var. Bu takım Fenerbahçe maçını kazanarak yaşadığı acıları, yaşadığı kaosu biraz daha sindirme, soğutma yolunu seçebilir. Bunun yolu da futbolcuların sahada yüreklerini ortaya koyup savaşmasından geçiyor. Bu anlamda da ben Beşiktaş futbol takımının Fenerbahçe karşısında olağan akışın dışında yüksek bir derbi performansı bekliyorum. Yüksek bir motivasyon bekliyorum. Bunun için de hocaya ihtiyaç yok. Yani bu takımda Necip var kaptan. Necip kaptan son deplasmana da gelmişti. Özellikle yurt dışındaki karşılaşmada da takımı yalnız bırakmamıştı. Özellikle Maccabi Tel Aviv maçında Macaristan'da takımınla beraberdi. Sonuç iyi olmadı. Ama Salih'in açıklamalarını görüyorum. Mert'in açıklamalarını görüyorum. Bunlar önemli. Yani bu takımın liderlerinin, yıldız oyuncularının bu tür kriz dönemlerinde ortaya çıkması, inisiyatif alması da kıymetli. Bu oyuncular bile kendi işlerinde bu motivasyonu sağlayacak kapasitede oyuncular. Tabii Uduokhai yok. Diğer taraftan Paulista yok. Yani savunma hattındaki o düzen de bozulmuş durumda. Beşiktaş savunması Fenerbahçe'nin hücum gücünden ne kadar cevap verebilir, ne kadar uyum gösterebilir, bunu zaman gösterecek, maç gösterecek ama kolay değil. Ama sahada savaşan Bir Beşiktaş izleyeceğimizi düşünüyorum. Sonucu inanın şu anda tahmin etmek zor ama favori kim diye sorarsanız bu şartlarda, bu durumda, bu psikolojide Fenerbahçe'yi tabii ki galibiyete bir adım daha yakın görmemiz gerekiyor. En azından doğruları ya da doğru gördüğümüzü söylememiz gerekiyor. Bunu değiştirebilir mi Beşiktaşlı futbolcular? Evet, değiştirebilir. Bazen azlar çoklara çok galip gelmiştir, güçsüzler güçlüye galip gelmiştir. O an sahadaki yürek, o aradaki mücadele azmi, kazanma hırsı bazen rakibin iyi ve kaliteli ya da daha hazır olmasının önüne geçebilir. Beşiktaş bunun örneklerini göstermiştir tarihte. Bu karşılaşmada da gösterme ihtimali var diyorum. Bunun da altını çizeyim.
Peki olası bir galibiyet, evinde almış olduğu Fenerbahçe derbisi galibiyeti takımdaki havayı nasıl değiştirir?
Hastasınız, hastaneye gidiyorsunuz. Size bir serum takıyorlar. Biraz rahatlıyorsunuz, vücut kendini toparlıyor. Fenerbahçe galibiyeti Beşiktaş'a böyle bir serum etkisi yapar. Böyle bir nefes alma, bir rahatlama, bir etkisi yapar. Bunu kabul etmek lazım. En azından Hüseyin Yücel ve yönetiminin bu konudaki hamlesini güçlendirir. Aksi takdirde Fenerbahçe maçı kazanılması taraftarı da belli bir şekilde mutlu eder. En azından geleceğe biraz daha mutlu bakmalarına sebebiyet verir. Ama aksi olursa da kötü bir galibiyet, kötü bir mağlubiyet alırsa da bu sefer hem Hüseyin Yücel tartışılır hem de Samet Aybaba'yla ayyuka çıkan, deprem etkisi yapan tartışmaların sonra yenileri etkileyebilir. Kaos içinde kaos, kaos başka bir kaosu doğurabilir. Bu da bumerang gibi bu sarmal Beşiktaş'ı farklı yerlere götürebilir.
Çok teşekkür ederiz sevgili Fatih Doğan. Yine derbinin ardından Futbol Plus ekranlarında maçı da değerlendiriyor olacağız. Hoşça kalın, bizden ayrılmayın.
Ben teşekkür ederim.